Ne yapacağız? Biz ne yapacağız? O zaman ne yapacağız? Ne yapacağız? Peki o zaman ne yapacağız? Biz ne yapacağız peki? Ne yapacağız peki? Ne yapacağız? Bunun için ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Hepsine çözüm üreteceğiz. Ve inşallah iktidara gelmiş olacağız. Bu ekonomi modelini komple değiştireceğiz. Bunların anladığı dilden konuşacağız. Gözümüzü dört açacağız. Seçime girip en yüksek oyu alacağız. Bu insanlara inşallah hakikati öğreteceğiz. Filistin'e yürüyoruz ve oraya gireceğiz. Biz küreselci Siyonizmle savaşacağız. Aslımıza döneceğiz. Bakacağız. Bunları sınır dışı edeceğiz. Teşkilatlarımıza sahip çıkacağız. Cennete gidecek ameller işleyeceğiz. İlim sahibi olacağız. Ülkemizdeki üslerini kapatacağız. Faize akan hortumları keseceğiz. Biz Osmanlı'nın bile ulaşmış olduğu sınırların ötesine ulaşacağız. Nefsimizi terbiye edeceğiz. Teşkilatlanacağız. Biz yeni, adil, güçlü bir İslam medeniyeti kuracağız inşallah. Siz de ne yapacaksınız? Ne oldum demeyeceksiniz. Ne olacağım diyeceksiniz.